Evet, geldik dostlar. Şeyh Gazi Karayakup Hazretleri türbesi varmış yukarıda. Bir ziyaret edelim, bir Fatiha şerifimizi okuyalım. Ee, ondan sonra devam edelim. Karayakup köyü buradan almış ismini. Bakın kim gelmiş. Alaaddin gelmiş. <laughs> Hoş geldin, hayır olsun. He, tamam paşam. Selametle. Görüşürüz. <laughs> Evet. Dostlar birbirini böyle görünce hemen ayrılamıyor. Evet, hadi çıkalım. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Ha, bu arada Alaaddin aşağıda anlatmıştı ya. Kara Yakup e, Hazret şey Kara Yakup ne? Gazi Kara Yakup Hazretleri. E, o köyün, daha doğrusu saçmalıyorum şu an. Köyün ismini aldığı yer daha önce köy buradaymış. Daha sonra o düzeye inmişler. Şimdi bu tarafta bir yere geçmişler. Ama daha önce köy buradaymış. Türbenin olduğu taraftaymış. İnsanlar bu tarafa geçmişler. Evet. Buralar bizim oralardan daha yuha. Yani daha az rampa. Evet. Buranın da farklı bir coğrafi özelliği var. Ülkemizin her yeri ayrı güzel ya. Vallahi Sivas. Çok güzel. Devam. Evet arkadaşlar. Şu an hala gidiyoruz. Tahmin ediyorum bir dört beş kilometre kadar geldik. Devam ediyoruz. Hala varamadık. Ama manzara enfes. Şöyle tepenin eteğinden geçiyoruz. Güzel memleket Sivaslılar. Maşallah. Geldik arkadaşlar. Yer şurası. Türbe. Gidelim ziyaret edelim. Fatiha'mızı okuyalım, devam edelim. Dönüşte de kilometre sayacına bir bakayım. Ee, aynı yoldan döneyim. Bakalım şeyi tutturabilmiş miyim? Kilometre mesafe duygum var mı? Onu görmüş olak. Şöyle toprak yoldan çıktık. Şöyle bir beton. Burada Talat Eren Hayratı. Şu yapı neymiş bakarız dönüşte. Önce Gazi Şeyh Gazi Karayakup Efendi'yi ziyaret edelim. Orada bilgilendirme yazısı vardır muhtemelen.